Arkadaşlar bunlar da Kıbrıs olarak adlandırdığımız bıldırcınlarımız. Bunlar da çok güzel, tavsiye ederim. Renk olarak, ırk olarak, et olarak da çok verimli, uysallar da aynı zamanda. Yani biraz daha dayanıklılar arkadaşlar diğerlerine göre. Bunlar jumbo bıldırcınlarımız arkadaşlar. Amerikan bıldırcını jumbo diye adlandırdığımız bıldırcın bunlar. Gayet
Özellikleri nedir bu bıldırcının?
et verimi, yumurta verimi eşit değerde. Kısaca onu söyleyeyim yani.
Bak gördüm, videoyu gördü. Japon bıldırcını diğer bıldırcınlardan ayıran özellikler nelerdir?
Merhaba arkadaşlar. Özelliği şudur arkadaşlar. Bizim yerli bıldırcınımız Japon olarak geçiyor ama bizim merada da olan bıldırcın türü. Hani klasik yörenin bıldırcını, Türkiye'nin diyelim, ülkenin. Japon bıldırcını yumurta verimi çok yüksektir. Bıldırcınların içerisinde en çok yumurta verimi olan bıldırcın türüdür Japon bıldırcını. Şu anda elimdeki de Japon bıldırcının dişisidir.
Peki bu dişi mi erkek mi?
Dişi.
Dişi olduğunu nasıl anlıyoruz?
Bak göğüs, göğsünde herhangi bir bariz işaret yok. Nokta nokta, çilli, erkeğe ballı olur arkadaşlar.